Merhaba Ezgi. Ee, dün Taksim'de feminist gece yürüyüşü eylemi gerçekleşti. Valilik tarafından yasaklanmıştı. Polisin sert müdahalesi oldu. Sen de e, gözaltına alındın polisin müdahalesiyle birlikte. Ee, yaşadığın şiddet, polisin müdahalesi, sert müdahalesi sosyal medyada çok konuşuldu. Neler yaşadın, neler söylemek istersin bize?
Yani şiddet zaten e, en başından başladı. Yani bize saldırmadan önce de başladı. Bir kere bizim alana girmemiz yasaklamaları dahi bir şiddetti. Bizi alanlardan çıkarmaya çalışmaları bir şiddetti. Her yeri kapatmışlardı. E, yani fiziksel şiddet evet müdahale anında yaşadık ama öncesinde de bir şiddete maruz kaldık. Çünkü en temel olan hakkımızı bizden aldılar. Bu çok büyük bir şiddet. E, sonrasında o polis dağılmamız gerektiğini söyledi. Çünkü yasaktı Taksim Meydanı. E, şehitlerden dolayı olduğu söylendi ama sadece Taksim Meydanı için şehitler meselesine herhalde değindiler, bilmiyoruz o kadarını. E, sonra biz dağılmayacağımız, çünkü meydanlarda on sekiz yıldan beri buradayız. Olmaya devam edeceğimizi söylediğimizde bize çok e, saldırdılar. Ve e, o çevik kuvvetin orantısız bir gücü, yani gücün ne kadar orantısız bilemem ama e, çok e, şiddet ve nefret. En basit nefretle saldırıyordu. Yani biz orada bir müdahale olmadan dahi barikatlar arkasında zaten bakışları gayet tehditkar bir şekilde bekleyin tarzında söylemlerle de karşılaşıyorduk. Yani ve anons geldiği anda onlara, aramızda bir bariyer vardı. Onları resmen altında ezilmemiz için ittirdiler. Yani çok fena sıkıştırdılar. Bir e, kısım arkaya doğru giderken bir kısım araya aldılar. Araya alan, aldıkları kısımda da çev-, gerek çevik kuvvet gerek sivil polisleriyle e, çok kötü şekilde şiddet uyguladılar. Ben e, kadın arkadaşları şiddet gördüğünü e, anda onlara yardımcı olmak için aslında, yani o m, saldırganlara karşı kadın arkadaşlarımıza yardımcı olmak için oraya gittiğimde hedef göstererek e, beni alan sivil polis görüntülerde de var. E, hedef göstererek beni gözaltına aldırdı ve beni o şiddet koridorundan gayet büyük bir zevkle geçirdi kendisi. Yani o yolu bilerek tercih ettiğini düşünüyorum. Sonrasında oradan çıktıktan sonra yol boyunca zaten götürürken bir şiddeti, şiddet uyguladı. Çok sert müdahale şeklinde. Ondan sonra kadın polislere bizi verdiler. Kadın polisler arabada saç baş bize saldırdı. Hakaretler ettiler. Ee, ve bir arkadaşımız geldi. Üzeri biber gazı kokuyordu çok yoğun bir şekilde. Arabayı tamamen biber gazı altında hiçbir şey yapmadılar. Birkaç arkadaşımız araba içinde kustu. Bizi aşağı indirmediler. Sadece kapıyı hafifçe aralamak ve onu da e, belki on dakikada bir şekilde yaptılar. Ve arabanın içinde işte kusuldu, gözler yaşardı, öksürük. Çok kötü bir duruma maruz kaldık. Sonrasında başka bir araca geçirmeye çalıştılar bizi. Çok beklettiler bir de bu süre zarfında. Yani bir arabada belki bir iki saat kaldık, diğer arabada aynı şekilde. Geçerken yine beni o şiddet koridorundan geçiren polis ters kelepçe yapılmam tarzında arkadaşlarına bir e, uyarı çekti. Ben e, direndikten sonra e, arabaya geçtim. Orada da bir şiddete maruz kaldım. E, ama Bunlar zaten kabul edilebilir bir şey değil. Sonra bizi hastaneye e, kontrole götürdükleri zaman e, arabanın içinde hiçbir durum yokken bir polis geldi ve bana saldırdı, cama doğru itti. E, otobüsün içinde yapmadığını bırakmadı. Sonra keyfi bir şekilde e, arabadan aşağı indirip arama yapmaya çalıştı. Ve o indirildiği şek- indirirken de çok sert bir şekilde müdahale etti. E, keyfi aramasında bir şey çıkmayınca da meseleyi biraz kişiselleştirdiğini düşünüyorum. E, sürekli e, sözlü ve sözsüz mimiklerine maruz kaldım. E, tekrardan rapora giderken görüşeceğiz tatlım seninle gibi söylemlerine maruz kaldım. Sürekli tehdit edildim. Aynı şekilde diğer kadınlar da. Araba içinde sürekli bir gerginlik, sürekli bir erkekliği devam ettirme çabası, o sert müdahaleleriyle, gerek bağırmalarıyla. E sonrasında bizi tekrar karakola götürdüler ve biz hani belki beş saat arabanın içinde bekletildik. Karakolda işimiz bir iki saat sürdüyse geri kalan tüm saatler boyunca arabanın içinde keyfi bir şekilde bekletildik. Arabada sürekli bir biber gazı e, döngüsü vardı ve sürekli kadın arkadaşlarımızdan kusanlar oldu, astım hastaları vardı. Tek yaptıkları şey kese kağıdı vermekti ya da bir böyle kafanı sok ve çıkardı. Başka hiçbir şekilde yaklaşmadılar. Aslında böyle oldu müdahale. Sürekli bir e, küfür, aşağılama, şiddet, gerek sözlü gerek sözsüz. Yani böyle durumlar gerçekleşti.
Sen görüntüleri izleyince, e, daha sonradan tekrar izlediğin zaman görüntüleri neler hissettin?
Yani ben e, o koridordan geçerken tam anlayamıyorsun çünkü her yerden bir saldırı altındasın. O asıl, asıl bilançoyu sonrasında video izlerken gördüm. Şaşırmadım. Çünkü karşımıza duran kişiler belli, aldıkları emir, düşündükleri şeyler belli. Yani keyfi derecede yaptıkları ve aldıkları emirin de keyfi olduğu belli aslında baktığımız zaman. Yani ben bir şiddet uygulandığı zaman onlar tarafından fazla şaşırmıyorum. Zaten e, bir şey beklemiyorum onlardan, vicdani bir şekilde bizleri dağıtmalarını ya da bizleri anlamalarını beklemiyorum. Çünkü onların varoluş koşulları aslında biraz böyle. Yani kolluk kuvvetlerinden ne bekliyoruz tarzında bir e, soru yöneltebilirim ben de bu soruya karşı.
Dün sekiz Mart e, feminist gece yürüyüşü gerçekleşti. Ama en çok konuşulan şey şu anda e, polisin şiddeti. Yani aslında kadınlar orada alanlarda bir şeyler demek istediler. Bir sözleri vardı, e, talepleri vardı. Bu mücadele, kadın mücadelesi neden önemli? Kadınlar ne diyorlardı o akşam orada?
Yani şu an konuşulan evet şiddet ve biz orada bu şiddetin kökenini durdurmak için aslında sokaktaydık. Yani o neden orada olduğumuzun asıl kanadı zaten videoda çok rahat görebileceğiniz bir şey. Erkek şiddeti, erkek egemen devlet e, vesaire vesaire. Biz sokakta Daha çok öldürülmemek için, daha çok katledilmemek için, şiddete maruz kalmamak için ve eşit yaşam hakkımızı almak için burada, orada sokaktaydık. Ve hani fark etmeksizin tüm kadınlar orada birlikteydi. Yani birlikte güçlüydük. E, bu çok önemli bir şeydi. E, bu on sekiz yıldan beri yapılan bir mücadele ve hiçbir zaman hakkımızı vermeyeceklerdi. Biz hakkımızı alacağız. Yani hak verilmez alınır muhabbetinden aslında. E, olacağız orada çünkü bizim almamız gereken bir sürü hakkımız var. Bizden alınan ve asla verilmeyeceği iddia edilen bir sürü durum var ortada. Çünkü yaşa- yaşayamıyoruz yani en basitinde gerçekten yaşayamadığımız bir dünyadayız. Ülke diyemeyeceğim. Böyle bir dünyada yaşıyoruz şu an. Ve biz bunu durduracağız. Yani dünyayı yerinden oynatacağız sloganı biz boşuna atmıyoruz. Yani bunun için de mücadele edeceğiz. Yani bilinçlerimizi ilk başta öreceğiz. Yani tanımak, bizi neden orada şiddet uyguladıklarını, bizim neden yürüyüş yapmak zorunda kaldığımızı ya da neden öldürüldüğümüzü aslında tanımak ve bunun nereden beslendiğini anlamak ve onu değiştirmek. Köklü bir e, bilinç değişikliği aslında. Bilinç burada tırnak içinde alınabilir. Bu şekilde yani biz sokaklarda bu yüzden varız, yaşamak için varız. Yani asla vermeyecek, vermeyecekleri şeyleri geri almak için, onu var etmek için de bir noktada orada, ortadayız. Yani bu sekiz Mart'ta bunlar yaşandı. Diğer sekiz Mart'ta da orada olacağız. Ve aslında her gün orada olacağız. Yani biz her gün sokaklarda olacağız. Her gün katledilen kadınların hakkını arayacağız. Her gün kadın haklarımız için mücadele edeceğiz. Yaşamın her alanında bunu yapacağız. Biz sekiz Mart'ta Serüven Dergi olarak katıldığımızda şu şekilde kendimizi oraya koyduk. Bir dünya var ve biz bu dünyayı kazanacağız. Bu dünyayı kazanmak için mücadele edeceğiz ve alanlardan asla kaçmayacağız. Alanları değiştireceğiz, alanları iyileştireceğiz. Ve e, o şiddetle savaşacağız, yani mücadele edeceğiz. Bir, yani biz orada var olan saldırının ve şiddetin bilançosunu çok iyi biliyoruz. Yani o görüntüler ve görüntü dışında olanlar herkes çok iyi biliyor ve biz bunları daha çok duyuracağız. E, amfilerde, sokaklarda, e, aklınıza gelebilecek yaşamın her alanında biz bunları mücadelesini öreceğiz ve düzelteceğiz. Yine baştan inşa edeceğiz diyebilirim.